Yeni bir videodan herkese merhaba.
Selamlar.
Uzun zamandır Tesla almaya çalışıyorduk arkadaşlar. Takip edenler biliyor. Abime Tesla Juniper alalım diyorduk. Bunun çok mücadelesini verdik. Aylar oldu ama biz geldiğimiz noktada pes ettik.
2 ay mı oldu, 3 ay mı oldu artık ben de karıştırdım da. Pes ettik sonuçta. Tesla kazandı. Alanlar kazandı.
Alanlar kazandı. Yani şöyle 2 aydır bir arabanın başında insanları bu kadar oyalamak, bu kadar insanları bu sistemin kölesi yapmak bize saçma geldi. Birazcık da bir duruş olarak bunu artık kendimize yediremeyecek noktaya geldik. İşin sonunda her ne kadar elektrikli araba da olsa, Tesla da olsa hani çok seviyoruz, teknolojik falan diyoruz ama sonuçta bu bir araba ve bağladığımız para da 2 milyona yakın bir para olacaktı. Bunu bu kadar bilgisayar başında beklemek, bu kadar uğraşmak, kendimizin de psikolojisini bozmak bize biraz saçma gelmeye başladı.
Şimdi bu araç niye alınıyor? Mutlu olmak için, gezmek için, ailenle birlikte vakit geçirmek için. Yani mutlu olmayı zaten unuttuk biz ülke olarak. Bir arabanın peşinden bu kadar koşturup kendimizi bu kadar kötü hissettirmeye hiç gerek yok yani. Madem şey gibi oldu artık. Kavuşamadığın aşığın gibi oldu yani. Ne gerek var ki bu kadar şey yapmaya?
Şimdi saat 6.30 oldu. Envantere bakıyorum ben de. Yine 3 tane siyah renk düştü.
Ben de bak. Diğerleri long range.
Diğerleri long range. Bir de mesela istediğin rengi alamıyorsun.
Ya evet biz
Siyah renk istemiyorsun yani, almıyoruz.
İşte reddediyor. İdeolojik olarak da reddediyoruz ya. Böyle istediğimiz arabayı almak istiyoruz. İstediğimiz zaman almak istiyoruz. Parasını istediğimiz zaman vermek istiyoruz. Bizim niye hak etmiyor muyuz biz bunu bu ülkenin vatandaşları olarak? Niye arabayı alırken bile kurnazlık yapmak zorundayız? Niye arabayı alırken bile böyle bir küçük küçük hesaplar yapmak zorundayız? Yani insanlar bakkaldan su alırmış gibi, yemek siparişi verirmiş gibi yurt dışında araba alıyorlar. Zevkli şey yapıyorlar. Biz araba alacağız diye dert sahibi olduk.
Siyah renk istemiyorsun, almıyorsun.
Abi
Bunu almadığımız için eleştirenler olacak şimdi. Diyecekler ki hani buldunuz niye almıyorsunuz, denemiyorsunuz bile. Siz bu kafayla alamazsınız falan. Almıyoruz yani, biz siyah renk araba istemiyoruz. Onu aldık, alıp beğenmedikten sonra ya da sonra pişman olduktan sonra sen illaki pişman olacaksın. Diyeceksin ki sürekli kirleniyor. Diyeceksin ki çok sıcak çekiyor. Yani siyah göreceksin, zaten mutsuz olacaksın. Sen siyah renk arabayı sevmiyorsun.
ben siyah sevmiyorum ki zaten, genel olarak hayatta siyah sevmiyorum yani.
Bu işte yine sadece bakıyorum şimdi de mavi renkler var. Long range, long range gelmiş mavi renk.
O geçen envanterde de bir tane koymuşlardı long range. Ya evet mesela işte sevmiyorum, siyah da sevmiyorum. Bu kadar sonuçta arabayı al sat yapmayacağız. Buradan bir kar etme hedefimiz yok. Biz zaten mesela aldıktan sonra bunun fiyatının düşeceğini göze alarak veya onu öngörerek aldık.
Biliyoruz.
Biz alacaktım. Ben arabaya bindiğimde onun ekranını görecektim. Araba benim profilime göre ayarlayacaktı, mutlu olacaktım.
Zaten ben bununla alakalı dün tweet atmıştım. Hani Tesla almaktan vazgeçtik, detayları anlatacağız. Belki dedim başka araç alırız. Belki de elindeki bütçeyi farklı bir yatırımda değerlendirirsin. Birisi şey yazmıştı, yatırım için alıyorsanız zaten almayın falan. Biz yatırım için almıyoruz bu aracı. Senin şu an aracın yok, aracın olsun diye alıyordun. Ama şöyle bir şey, araç da senin için mesela olmazsa olmaz bir şey değil. Hayatını araç varmış gibi yaşamıyorsun.
Evet.
Toplu taşıma kullanıyorsun. Daha çok yaptığın lokasyon da zaten toplu ulaşıma müsait. İşte <laughs> Tesla almaktan vazgeçip sonuçta o parayı da bir şeye harcayacaksın ya da bir şeyde tutacaksın.
Ben vapur kullanıyorum. <laughs>
Buradaki olay yatırım yapmak değil. Yani o parayla ne yapacağımıza karar vermekti. Biz Tesla'yı alıp aa değerlendi deyip ÖTV arttı deyip de satmayacaktık. Belki 5 sene kullanacaktın onu.
Evet, zaten o yüzden hani Tesla'dan başka araba bakmadık. O yüzden belki Volvo olur mu diye düşündük. Bu araba bizim için oyuncak gibi bir şey. Yani arabayla alıp oynayacaktık biz. O da oyun, yani yaptırma, arabayı modifiye etmeye de oyuncak gibi. Kullanırken eğlenecektik. Bizim teknolojisi, içindeki yazılımı bize her şekilde bize uyuyor. Telefondan bağlanabilmesi, kameraları.
Gitti siyahlarda.
Siyahlardaki.
Bu siyahlar hakkında da dün bir arkadaş tweet atmıştı. Hatta beni de etiketledi. Avrupa'da biliyorsunuz Tesla satışları düşüyor. Düştü. Yani Avrupa'daki Elon Musk'ın olayları yüzünden bir ambargo uygulaması var Avrupalı insanların Tesla'ya. Ve Tesla'da elinde kalan araçları sanki Türkiye'ye mi getiriyor acaba diye bir iddia atmıştı ortaya. Herkese de mantıklı geldi. Çünkü siyah araba satılmayınca nasıl olsa Türkiye'de böyle bir pazar var, ne koysak satılıyor mantığında siyahları mı önden getiriyorlar diye bir iddiası olmuştu. Yani ben mantıksız diyemiyorum, olabilir. Sonuçta burada bir pazar var.
Yani olabilir.
Siyahları satıyorlar.
Şöyle bir özetleyelim mesela. İlk dediler ki 1866 TL.
Evet.
Her renk alabileceksiniz. Diğer renklerde de çok bir fark yok dediler. Sonra o Stealth Grey doğru düzgün envantere sokmadılar.
Tabii 2-3 envanterde listelendi, ondan sonra bye bye.
Kalktı.
<laughs>
Ondan sonra bir içi beyazlı versiyonu geldi. Beyazsız alınmadı.
Ya bir şekilde örtülü zam oldu işte.
İşte dediler ki bütün fabrika bize çalışıyor. Hani 7000 araç sattılar. Belki iyi bir rakam gibi geliyor. Hani Tesla özelinde de iyi bir rakam gibi geliyor belki ama bu rekor değil sonuçta.
Hı hı.
Araba satış rekoru değil.
Evet.
Chery daha düne kadar bu en son zamlar olmadan her ay 7000 araba satıyordu.
Evet.
İstatistik olarak baktım mı Tesla için, Tesla özelinde bir rekor olabilir ama araç satışı için bir rekor değil. Tesla'nın üretim ve Türkiye'ye göndermesi açısından da bir rekor değil. Çünkü 400 bin 500 bin araç üretebiliyor fabrika ayda.
Evet.
O yüzden bize böyle lütufmuş gibi işte siz arabaya istediğiniz arabayı alacakmışsınız gibi, Tesla fabrikası bize çalışıyormuş gibi şeyler söylendi. Hiç öyle hissetmedik. Kimse öyle hissetmedi.
Yani geldiğimiz şu noktada biz işte envanter denemesi yapmıyoruz. Siyah almaya çalışmıyoruz. Yani şu anda herhangi bir satın alım yapmıyoruz. Ne yapacağız bundan sonraki süreçte? Sen bekleyeceksin.
Bekleyeceğiz.
Belki başka bir araba içine sinecek, onu alacaksın. Ya da muhtemelen benim öngörüşüm ÖTV matrahı değişecek illaki. TOGG'un sedanı çıktığı zaman da değişecek. Çünkü markalar zam yapamıyor ama bu fiyatlarda da tutmak istemiyor. Bu arabanın fiyatları 2 milyon 200'e falan sabitlenir diye düşünüyorum ilerleyen süreçte. O zaman envanter de azalır, rahatlar. İşte talep de ona göre düşer. Biz de bu sefer gideriz rahatlıkla satın alabiliriz diye düşünüyorum. Eğer sen bir araç almamış olursan.
Yani şimdi alacak araç da yok piyasada.
Ama
Kimse araç satmak için hareket de yapmıyor zaten. Herkes dediğin gibi muhtemel artışı bekliyor.
evet.
Herkes kendi kafasına göre zam yapıyor.
Bu kovalamanın sincabı olmayacağız biz ya. <laughs> Yani bu şeyde koşturmayacağız.
<laughs>
Hani bunu almak isteyen arkadaşlara saygısızlık yapmak istemiyorum. Tabii ki biz de zaten düne kadar almak istiyorduk da almak isteyen yine alsın, helal hoş olsun, versinler siparişi.
Biz de almak istiyorduk öyle, evet. Ya
Ama burada benim şeyim Tesla'ya yani. Ben artık sıkıldım her gün her gün envanter başında beklemekten. Bizim iş 6'da paydos ediyor. Bizim burası normalde ofisimiz.
evet.
Yaptığımız işi. Ben her gün her envanterde saat 8'e kadar burada bilgisayar başında araba almaya çalışıyorum. Aylardır bir de. İşte bugün bir işim oluyor. Arkadaşa diyorum ki ben bugün gelemem.
Bugün gelemiyorum. Envanter günü.
Envanter günü. Dışarıda oluyorum, diyorum ki ben gideceğim, niye? Envanter günü araba envanter almaya çalışacağım. Herkes kafayı mı yediniz, manyak mısınız diyor. Bu iş bu kadar zor mu diyor. Bir de Tesla almak istemeyen insanlara bunu anlatınca şaşırıyorlar, böyle bir şoka giriyorlar. Gerçekten böyle bir şey mi diyorlar işte. Hatta birkaç tanesi inanmıyordu. Sonra onlar da almaya çalıştı.
Onlar da almaya çalışıyor.
<laughs> Şok oldular.
<laughs>
Bazen bir de böyle ödeme sayfasına falan geliyorlar. Sevinçle bizi arıyorlar. Biz alıyoruz falan filan diye sonra alamıyorlar.
<laughs>
<laughs> Biz onları neler neler yaşadık yani.
Ya ilk 3 gün ben de destekledim <chuckles> envanterden alımı. Artık yeter bu.
Ha, şimdi yine giriyorum, araç yok. Siyahlar geldi, long range'ler geldi, bitti gitti. Ya ben şey diyordum mesela, bu benim iddiamdı. Diyordum ki hani aylık mesela envanter listeleme günleri vardı ya, haftada diyelim bir kere falan. Bunları diyordum her güne yayın. Her gün listeleme yapın. Hani her gün giren alsın falan diyordum arabayı. Tamam, onu yaptılar, burada bir şey demiyorum, okey. Ama 100 araba falan da listelenmez ya da sürekli siyah renk de listelenmez. Birazcık çeşitlilik olur, birazcık bolluk olur araçlarda.
Ama burada arka planda başka şeyler var.
Bu da doğru değil yani.
Şöyle, mesela alınan araçların teslimat süreleri şu an çok kısa. Bugün ayın 9'u, aldığımız araçları 20'sinde falan teslim etmeye göre satıyorlarmış.
Evet.
Yani normal, şu an hiçbir şey normal değil. Hangi arabayı sattıkları belli değil. Neden siyah sattıkları belli değil. Mesela ayın ilk 15 günü böyle siyah satıp hemen teslim edip Son 15 günü de başka renkler satıp onları 45 gün sonra teslim de edebilirler. Yani sonuçta Tesla burada kendi üretim şekline ve kendi satış stratejisine göre bir hamle yapıyor. Biz de hiçbir şeyin farkında olmadan bilgisayar başında araç almaya çalışıyoruz.
<laughs>
Hani şu anda her gün açtılar bunu envanteri ama ayın ilk 10 günü 1000 araç satacak diye düşünebilirler. Son 20 günü 10.000 araç satacak diye düşünebilirler.
Evet.
Sonuçta ne olur? Ay sonu baktı mı bize 10.000 araç sattık derler. Ama biz sincap gibi dediğin gibi koşturmuş oluruz araç peşinde. Ya biz buna karşıyız. Biz onlar sonuçta biz tüketiciyiz. Para bizde. Az bir para vermiyoruz. 2 milyon lira para veriyoruz. Tesla istediği zaman değil, biz istediğimiz zaman alacağız diyoruz.
Evet. O yüzden biz vazgeçtik arkadaşlar. Diğer yarışmacı arkadaşlara ben buradan başarılar diliyorum.
Yani şöyle de bir şey var. Şimdi diyen de olacaktır yorumlarda onlar. Hani şimdi almazsanız 2 milyon 200 olacak, 2 milyon 500 olacak.
Belki 2.600 olacak, bilmiyorum.
İşte belki 3 olacak.
Belki 3 milyon olacak, aynı Mini gibi. Nasıl zamlandı ÖTV'de işte.
Evet olacak ama bunların hiçbiri zarar değil. Bunların o parayı başka şekilde değerlendirip bir sene sonra alırsın. 3 milyondan alırsın.
Evet.
Yani paranı biriktirirsin, çalışırsın. Hiçbir şey yerinde kalmıyor zaten.
Ya bir de şöyle bir şey var. Bu arabaların fiyatları çıksın 2.900'e. Bak Mini çıktı. Opel Grandland çıktı. BYD Seal U EV'ninkisi çıktı. Ya kaç tane satacak? Kaç kişi var 2 milyon 900'den bu araçları alabilecek şu an ülkede?
Tabii abi. Ne ara normalleşti 2 milyon liraya?
He, ne ara normalleşti? Zaten bu sınır fiyattı. Yani 1 milyon 900 sınır fiyattı. Bunun şu anda bana göre kaldırabileceği noktada 2 milyon 200 civarı. Ama 2 milyon 900'e geldikten sonra kimse kusura bakmasın. Kimse bu araçlar öyle koştur koştur almaz. Satışlar 7000 değil ayda 200-300'e düşer. Belki diğer markalarda 50'ye falan düşecek yani.
Ya çok basit bir hesap kitap yapalım yani. Volkswagen satmış 7000 tane araba. Tesla satmış 7000 tane araba. Totalde satılan arabaların hepsini 1 milyon daha fazla para verdiğini düşün. Kim verebilir bu? Kaç kişi verebilir 1 milyon lira daha fazla?
Tabii tabii. Bir de Tesla hariç diğer markalar araç satmak için 40 takla atıyor. Mesela T-Roc çok satıldı. Haziran ayında 5000 satış falan diyorlar. Kim olsa alan herkes diyor ki bayi 400 bin 500 bin indirim yaptı.
Kredi veriyor.
Kredi veriyor. Bir şey yani araç satmak kolay değil.
Evet.
Hele şu ekonomide hiç kolay değil.
Chery 1 milyon kredi veriyordu araç satmak için.
Evet.
Zaten aracı 2 milyon, yarısını kredi veriyor. Yani belki bir sene sonra araç fiyatları yükselecek. İşte ÖTV matrahı bilmem ne. Ama Tesla Çin'deki gibi belki kendi kredi verecek. Çin'de öyle, Amerika'da öyle.
Yani zaten şu talep düştüğü anda satmak için bir şeyler yapılacak. Her zaman öyle oldu. Biz Chery ilk Türkiye'ye geldi. Markanın algısı kötüydü. Çin malı diyorlardı. Bir de geçmişinde ithalat yoluyla gelip gitme olayları vardı. Satmak için Ne yaptılar? Biz gittik. İşte abi kredi veriyoruz. İşte firman varsa bilmem kaç faiz, bireyselsen şöyle, araba kaç para? İşte 1 milyon 200, arabanın fiyatı da iyi. Emsal arabalar hala 1,5 milyondu. İşte sonra ek vergi bilmem ne o taklaya geldi de satmak için uğraşıyor. Çünkü satması lazım. Bu bir ticaret. O bize araba satacak. Biz paramız varsa gidip alacağız. Bu iş bu kadar basit yani.
Sonra satmak için uğraşmazsa, doğru düzgün finansmanına getirmezse Ford Capri gibi 7 tane satar işte.
Evet. Evet.
En fazla öyle olur.
Al şimdi de araç gelmiyor işte. Bak saat 18.48. Yok, bitti. Şimdi Twitter'a gireyim, herkes gene yardırıyordur. Şöyle oldu, böyle oldu falan diye. Yok yani, araç yok.
3 tane araç gelecek diye bilgisayar başında bekliyoruz. <laughs> Baktığın zaman kağıt üzerinde 7000 araç sattılar. Bunu düşük ÖTV'den getirdiler. Tesla ve yöneticiler için başarı olarak gözüküyor.
Evet.
Ama bireysel benim için hiçbir başarı değil. Ben bundan etkilenmiyorum. Etkilenen de şanslı 7000 kişi var denk getiren.
Ya ben hani Tesla'ya çok kızmıyorum zaten. Şöyle oldu, böyle oldu. Sonuçta bu süreci de Tesla'ya burada kızacağımız tek bir nokta var. Burada belirli bir talep var ama sen bu talebi karşılayacak aylardır bir hamle yapamıyorsun. Elinin altında fabrika var. Yığ buraya 50 bin tane arabayı. Teslimat noktaları da bence bunu kaldırır. Zaten ki hızlı hızlı teslimat noktaları da açılıyor. İşte bir tanesi şey fikri söylemişti. O da aslında mantıklı olabilir. Herkesten demişti liste olarak topla o zaman. Para almadan. Başvuru listesi al. Sallıyorum 20 bin tane. Araç geldikçe oradaki ön başvuru kısmına göre mesela seni arayacak araç var Tesla. İstiyorsanız size link atayım. Sat, kapora verin, bilmem ne yapın. Şeyinize verelim. Hem böylelikle insanlar bilgisayar başında beklemeyecekler. Araç geldikçe sıralamaya göre önde kim varsa ona verecekler. En azından kimsenin sinirleri bozulmayacak. Yani burada
Ama bu dediğin şey teoride öyle. Volvo da bunu yaptı. Benden aldılar. 1,5-2 ay önce dediğin gibi listeyi doldurdum. Araba çıkalı 2 hafta oldu. Ne arayan var ne soran var.
ya onu sistematik yapmaları lazım.
İşte.
Ben Tesla'yı alınca geçen sene bizim şey grubunda, Tesla grubunda WhatsApp'ta bir Excel tablomuz vardı. Sipariş tarihine göre hangisine vın geldi işte tikliyorduk. Yeşil falan oradan takip ediyorduk. Hatta ben mesela 3 Temmuz'da mı ne sipariş vermiştim. 26 Haziran'da alanlara vın gelmiş, bana yaklaşıyor görüyordum. Bunu da sistematik yapacaksın. Bir sistemi girecek. Tesla diyecek ki mesela sana 2100. sıradasın. 2 gün sonra gireceksin. Diyecek ki orada 1700. sıradasın. Yani bir sistem getirmek istedikten sonra her türlü olur ama buna niyetlenecek ve bu altyapıyı sağlayacak şey lazım.
Yani niyetleri yok şu an. Şu an talep var. Her şey Tesla'dan yana. İstediği gibi yapabiliyor. İstediği zaman satıyor. İstediği zaman parasını alıyor.
Evet.
Yani mesela bugün alanlar ne zaman parasını vereceğini Tesla belirliyor. 40 gün sonra mı? Bir hafta sonra mı? Yarın mı? Bazılarından öyle istedi ya, ertesi gün parasını istedi.
Tabii tabii.
Sonuçta güç ellerinde olduğu için şu an kafalarına göre at koşturuyorlar.
Yani iyi yaptığı şeyler de var, kötü yaptığı şeyler. Ben satın alırken de bana mail gelmişti. Ön ödeme yapın işte, bütün parayı yatırın, fiyatı sabitleyin diye. Herkes bir anda telaşa düşmüştü. ÖTV mi artacak? Niye parayı istiyor? Hatta şey demişti. Arabaya zam gelirse paranız yanmıyor. ÖTV artar da vergi çıkarsa o ekstra ödemeniz lazım falan.
Evet.
Düşün, bir sene geçti üzerinden. Bak Temmuz tam bir sene geçti. Ne bir şey değişti ne de bu sistemi geliştirdiler. Yani <laughs> ne bileyim işte. Yapacak bir şey yok. Bakalım hayırlısı olsun.
O yüzden bu sistemi kabul edip alanlara saygımız var ama biz reddediyoruz.
Dediğimiz gibi biz Tesla'yı seviyoruz. Tesla arabayı da seviyoruz. Sen de elbet muhtemelen <laughs> alacaksın ya, ölmeyip kalırsak Tesla'yı alır. Tesla alacaksın yani. Bir araba alacak olsan Tesla alırsın.
Yani şu an
Eğer farklı bir markadan alım yapmazsan.
bana hayalin ne diye sorsalar, yani şeyde olmasını, neyin olmasını istersin diye sorsalar, ben Model Q'nun gelip daha ufak, küçük Tesla'nın gelip tam böyle çok büyük geliyor bana çünkü Model Y.
Evet, küçük Tesla, evet.
Model Q'nun gelip aynı özellikler.
Hı hı.
Bir şey istemiyorum, cam tavan çıkartılmasın bilmem ne, öyle fiyat kırılmasın oralardan, sadece boyuttan kırılsın. Ben bir tane hayalimde Model Q var. Öyle bir şey olmasını isterim. Onun dışında
Onun çalışmaları da yapılıyor muhtemelen. Tesla'nın sağ solu da belli olmuyor. Çalışma yapıyor mu yapmıyor mu belli olmuyor. Bir anda araç tanıtıyorlar.
<laughs> evet, bir anda fabrikada ürettik diye çıka satmaya başladı.
<laughs> O yüzden her an o da olabilir ama şimdilik biz askıya aldık bu işi. Dediğimiz gibi belki başka araba alırız. Sen belki başka bir şey yaparsın. Onu da zaten
Ya zaten çok bekledik. Biraz daha beklemenin bir şeyi yok.
şimdi yazanlar olur, pes etmeyin, şey yapmayın falan diye de. Sonuçta bu bir araba arkadaşlar yani. Alamadık yani, ne yapalım.
Evet, daha iyisi çıkarsa her an gelebilir.
Evet.
Çok güzel yurt dışında arabalar var.
Xiaomi gelir belki, ne bileyim.
Xiaomi gelir, iCar gelir güzel.
Ya BYD markasına pahalı sattığı için şeyiz ama neydi o BYD Seal?
Sea Lion 7.
Yani o araç mesela, ben o arabanın hastasıyım tipine mipine. Gelse belki bineceğiz, diyeceğiz ki yemişim yazılımını, sonuçta <laughs> internet var, bu olsun diyebiliriz.
Evet. Evet.
Her an her şey olabilir. Şimdilik Tesla işi askıda.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun. Alanlara da hayırlı olsun. Benim demek istediğim başka bir şey yok.
Bakalım artık ne gösterecek bize hayat. Siz de kendi hayat hikayelerinizi yorumlara bırakabilirsiniz. Aldınız mı, almayı düşünüyor musunuz, vaz mı geçtiniz? Bizimle aynı fikirde olmayabilirsiniz sonuçta. Bazen sizin yorumlarınız bizim kararlarımızı da etkiliyor. Sizin yorumlarınıza göre de hareket ediyoruz. Önümüzdeki sürece bakacağız.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Ben kanalımda başka elektrikli araba videoları ve kendi eski kasa Model Y SR'ımla vloglar falan çekiyorum. Beğenip abone olursanız mutlu olurum. Abim de sağ olsun bana bazı konularda muhabbetime geliyor, destek veriyor.
Arada başka konular çıkarsa hemen video çekeriz.
Ya çok konu var, ben sana konu bulurum da şu Tesla işi bizim kafayı bulandırıyordu. Şimdi birazcık daha rahat kafayla şey yaparız.
Tesla dışında soracaklarınız varsa elektrikli araçlara dahil onları da yorumlarda belirtebilirsiniz.
Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.